Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. Ben yine tabii hamilelik testi yaptım ve negatif çıktı. Kesinlikle böyle ufacık bir çizgi bile yok. Hiçbir tanesinde. <laughs> Hani sonrasında bile oluşan bir şey yok. 0 0 0. Şurada işte bir de şey var. Burada ovülasyon testi diyeyim. Hani bakalım o nasıl çıkıyor. Benim kız kardeşim hamile. O da şu anda 11. haftasında. 11. haftasında aklıma şöyle bir şey geldi. Evde dedim bu kadar dedim boş test varken, yani hem yapılmış, hamile olmadığı anlaşılmış. Daha sonradan test yapılsa acaba çıkar mı? Aklıma öyle bir şey geldi. Şimdi ben sizinle birlikte bunları yapacağım. Bakalım çıkar mı? Hepsini ikişer damla damlatayım. Evet, şimdi birazdan bekleyelim bakalım. Evde tadilat da var. O yüzden biraz sesler gelebilir. Şöyle kısa bir bekleteyim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, kesinlikle çıkmıyor. Yani hani hamileyseniz bile ikinciye tekrar test yaptığınızda çıkmıyor. Bunu görmüş olduk. Bu LH'tı zaten. LH da koyulaşmıyor. Normalde bunun kopkoyu çıkması lazım. Olmuyor. Bunu da böyle görmüş olduk. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Güzel haberlerinizi de bekliyorum ayrıca. Arada bir veriyorsunuz. Tebrik ediyorum herkese buradan. Sevgilerimi sunuyorum.